Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Birazcık sessiz konuşuyorum ama hemen detaya giriyorum. Bu video ne videosu olacak? Temizlik videosu olacak. Artık kış geliyor. Ee, kış temizliğine başlamam gerekiyor ama malum ikiz bebeklere tek baktığım için, evin bütün işi bende olduğu, olduğu için yetiştiremiyorum. Şimdi ben ikizleri uyuttum. Onları yedirdim, daha doğrusu mama yedirdim. Her taraf darman duman. Mamalarını yediler güzelce, karınlarını doyurdum. Koydum yataklarına. Onlar uyurken ben de oturma odasından başlayacağım temizliğe. İlk önce şöyle bir hemen toparlayayım hızlı bir şekilde. Daha sonra camları silmeyle başlayalım. Sonra bu L koltuğumu çevireceğim. Şu tarafa koyacağım. Ee, televizyonu şu tarafa koyacağım. Bu halı kalkacak, yıkamaya gidecek. Yeni bir halı aldım. Onun videosunu paylaşmıştım sizlere. Aldığım halıyı da sizlere göstereceğim zaten. Hadi o zaman hızlı bir şekilde temizliğe başlıyoruz. Bütün deterjanımı, suyumu, e, makinamı kullanacağım, kullanan ıslak mendile kadar getirdim. Gel git yapmayayım diye. Çünkü hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Çocuklar uyanmadan bu odanın temizliğinin bitmesi lazım. Şöyle içerisine e, home bitkisinin genel temizliğinden sıkıyorum. İlk önce koltukları şöyle bir sileceğim. Koltuklar için benim şöyle bir aparatım var. Bunun aparatı vardı. Heh. Silva'nın, ben bundan aşırı memnunum. Bu arada yastıkları atacağım makineye. Yıkansın. Bu şekilde atıyorum şimdi. Hatta beklerken atalım gelin. Bu çalışa dursun. Hemen gidip koltuğu silelim.
Aslında kadın tutup temizletmek istiyordum ama fiyatlar çok uçmuş. O kadar şu anda veremeyeceğim. Kendim her gün bir yeri temizlersem işin üstesinden gelirim diye düşünüyorum. Ama önemli olan çocuklarımın sağlığı, onların durması, onları ihmal etmeden bir şeyler yapmak istiyorum. Tabii kendimi de yıpratmadan yapmam lazım çünkü iki tane evlada bakıyorum. Ben, bana bir şey olursa onlara bakacak kimse yok, o zaman gözüm arkada kalıyor. Gerçekten anneler de çocuklar da hasta olmasın. Şimdi şu suyu şöyle yanıma alıyorum. Yani bizim günümüz aslında hep bu odada geçiyor. Siz bizi böyle dışarıda gezmede falan görseniz de biz genelde evdeyiz. İşimiz olduğunda çıkıyoruz dışarı. Yazın evet gerçekten biraz abarttık gezmeyi ama tadını da çıkardık. Kışa hazırlık. Bir de bu odaya şöyle bir köşe yapacağım. Çocuklar kışın hani sıkılmadan oyuncaklarıyla oynasın. Oyuncakların hepsini zaten bir anda vermiyorum ellerine. Evet. Şu kırlentimizi de silelim. Buraları hızlandırın ki sıkılmayın arkadaşlar.
Koltuğu sildim. Ama var ya canım çıktı, o kadar çok yoruldum ki böyle bastır bastır bastır. Aslında o kadar çok kiri yoktu. Ee, zaten elim hep koltuğun işte halının üzerinde olduğu için her dakika bezle siliyoruz aslında bir şey olduğunda ama yine de içime sinmiyor. Böyle büyük temizlikte kendimi <laughs> neredeyse böyle öldüreceğiz sildim. Şimdi koltuk bitti, o kurusun. Ben de süpürgeyi takacağım. Şöyle bir etrafı süpüreceğim. Halıyı kaldıracağım. Düreceğim, koyacağım onu. Sonra koltuğu çevireceğiz. Hadi bakalım. Koltuğu kaldıralım. Hoppa. Halıyı toplayayım. Şöyle. Nasıl? Evet. Ay gerçekten T V ünitenin içi o kadar dolu ki gitmiyor. Evet. İkiye iki. Çok büyük. Bunu götüreyim. Hemen geliyorum. Burayı süpüreyim, çevirelim. Bu arada bebekler uyuyor. Bu telsizden dinliyorum. Sesleri geliyor mu diye. Şu anda bir ses yok. Camım temizdi. O yüzden bu Sleepy'nin ıslak mendiliyle parmak izlerini sileceğim. Çünkü geçen sildim ama misafirim geldiği için parmak izi oldu. Bir de artık Lara da parmaklarını koyuyor, ayağa kalkmaya çalışıyor falan. O yüzden bu ıslak mendiller gerçekten işe yarıyor. Ee, acil bir misafiriniz geldiğinde hemen böyle tozları alacaksınız falan. Bunu alabilirsiniz. Hem de mis gibi kokuyor.
İyi ki camımı önceden temizlemişim. Yoksa cam inanılmaz yoruyor insanı. Hele ki benim evimdeki gibi camlarınız büyükse bitmiyor yani, öyle söyleyeyim. Her tarafta koca koca camlar var. O tarafa süpüreceğim. Burası bayağı bir batmış. Ama yer suyu hazırlamam lazım. Onu unuttum. Süpürmüşken şu koltuğun arasını da alacağım. Şuradaki koltuğu da alayım. Minnoşların oyuncağı yıkamaya gidiyor. Şu koltuğun aralarında yerler var. Onları da böyle alıyorum. Yer suyumu da hazırladım. Lara uyandı. Ona baktım. Birazcık da kırgınlar zaten. Umarım bitirebilirim. İşim yarım da kalabilir. Ama sağlık olsun. Hadi. Arkadaşlar bakın kim uyandı.
Larişko. <laughs> Lara uyandı. O biraz hasta aslında. Salıncağa bindirdim. Annesi işini bitirecek. Sonra Lara ile ilgilenecek. Ali hala uyuyor bu arada. İnşallah biraz daha uyur. Sonra ikisi uyanınca oyun oynayacağız. Hadi bakalım. İşi bitirmem gerekiyor. Şunu bir itebilsem, o kadar ağır ki ve o kadar çok kablo var ki eşim gelince muhtemelen ondan yardım isteyeceğim. Ay. Ya var ya, benim kafam karıştı. Niye diyeceksiniz? Aa, kızım sen ayakta uyuyorsun Larişim. Anne ne yaptı? Şurayı süpüreyim. Birbirlerini izleyecekler. Alya bir yandan, Lara da bir yandan yardım edecek. Böyle diyorum ama <laughs> bakalım o devirde nasıl olacak? Biz annelerimize çok yardım ederdik. Bekarken evi temizlemeden asla dışarı çıkmazdım. O ev her gün silip süpürülüp toz alınıp öyle çıkarılırdı evden dışarı. Ama şimdiki gençler biraz böyle şey, dışarı sevdalısı herhalde. Bakalım bizim zamanımıza, bebişlerin zamanı neler olur bilemeyiz. Güzel bir gelecek olsun inşallah çocuklarımız için. Bu arada burada da şey var, kablo geçişi var. Ben hem oraya hem oraya aldığım için arada bir yerlerini değiştirdiğim için koltukları sökmemişim. İyi de olmuş. Bazen sıkılıyorum çünkü değiştiriyorum. Evet. Bakarsınız iki ay sonra tekrar değiştir. C yapıyor size. <laughs> Allah. Vallahi itilmiyor artık. Şurada bir kablo var. İnternetin kablosu. Bunu açmam lazım biraz. Ya da bunu <laughs> nasıl yapacağım bilmiyorum ki.
Vallahi kablolar birbirine dolandı. Evet, Lara'nın salıncağı birazcık aşağıda kaldı. Koltuğun yanında kaldı ama onu hallederim. Ee, <laughs> hala oturmaya devam ediyor, bakar mısınız? Çevirdim. Sizce nasıl oldu? Bilmiyorum, beğenecek misiniz ama şöyle yastıkları da bir koyayım. Birazcık düzelteyim. Şöyle. C. C ne yapıyorsun anneciğim? C. Anne yoruldu. Sen niye anneye yardım etmedin? Galiba oldu gibi. Beğendiniz mi? Yorum yazarsanız sevinirim. Valla bittim ben, yoruldum yani, öyle söyleyeyim. Evet, temizliğe kaldığımız yerden Lara Hanım'la devam ediyoruz. Lara uyandı. Son artık toz kaldı. Tozu da alayım. Halı gelince onu sereceğim. Son kez silerim yeri. Temizliği birlikte yaptık. Bitirdik işte. Birazcık hızlı bir temizlik kez. Sileceğim, halıyı yerleştireceğim. Onu shorts video olarak paylaşırım sizlerle. Çok yoruldum, kusura bakmayın. Böyle ev hali dağınık bir şekilde. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Öbür temizliklerde bakalım hangi odayı temizleyeceğim, hangi odayla devam edelim yorumlara yazarsanız ona göre temizlik videosu gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.